Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yepyeni görüntülerimiz geldi. Sıla ve Halil aşkından en son görüntüleri hemen sizlere de bölüşüyorum. Hiç görmediğiniz yepyeni şaşırtan fotoğraflarıyla karşınızdayız. Sıla Halil ve yepyeni şok fotoğraflarını hemen sizlere de bölüşüyorum. Olaylı fotoğraflarımızı sizlere de sunmaktayım. İzlemede olun arkadaşlar. Sıla ve Halil'i hiç böyle görmemiştiniz. Yepyeni görüntülerle karşınızdayız. En son görüntüleri hemen sizlere de bölüşüyorum. Neler baş veriyor dizimizden olaylı şaşırtan Sıla Halil aşkı yine bizleri şaşırtmaktadır. Yepyeni muhteşem görüntüleriyle karşınızda olmaktayız. İzlemede olun arkadaşlar. Yepyeni özel fotoğraflarımız gelecek.